Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Onu anlatmak için üç kelime seçmek gerekirse, güç, otorite ve karizma kelimeleri herhalde en iyileri olacaktır. O tam olarak bir devlet adamıydı. Dış görünüşü karizmatikti, çok güçlü bir fiziğe sahipti. Fizik olarak Osmanlı'nın en güçlü padişahıydı. Hatta kendisini öldürmeye gelen 4 suikastçıyı karanlıkta çıplak ellerle boğarak öldürdüğü tarihçiler arasında belirtilir. Öldürme şekli farklı farklı rivayet edilse de olay pek çok tarihçinin kabul ettiği bir gerçektir. İri bir cüsseye sahipti. Ok atması ve çok ağır gürzü tek elle başarılı şekilde kullanmasıyla nam salmıştır. Çok iyi cirit atardı. Onun hakkında halk artık efsaneler üretmeye başlar. Mermiden daha uzağa ok atıyor. Bir mızrakla 8 kalkanı parçalayabiliyor. Okla kalkan delebiliyor diye birçok inanılmaz söylenti halk arasında yayılır. Ortalama bir insan vücudundan daha güçlü ve iri olduğu için bunları başarmış olması muhtemeldir. 4. Murat'ın abisi Genç Osman, Yeniçerilerin ciddi bir tehdit ve tehlike haline geldiğini görüp bu ocağı kaldırmak istemiştir. Fakat bir şekilde bunu öğrenen Yeniçeriler Genç Osman'ı hunharca katleder. Genç Osman ölünce yerine 1. Mustafa gelir. Fakat onun devleti yönetemeyeceği anlaşılır ve 4. Murat henüz 11-12 yaşında o zamana kadarki en genç padişah olarak 3 kıtada hüküm süren devasa Osmanlı İmparatorluğu'nun başına getirilir. Henüz eğitimi bile tamamlanmayan 4. Murat, küçük olduğu için annesi Kösem Sultan yönetimi fiilen ele alır. Osmanlı Devleti resmi olmasa da fiili olarak ilk kez bir kadın tarafından yönetilmektedir ve bu 10 yıla kadar sürecektir. 4. Murat henüz küçükken ve tahttayken Anadolu'da Celali isyanları patlak verir. Avrupa'da Avusturya tehdidi çıkar. Doğu'da ise Safeviler Irak'ı işgal eder. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Osmanlıların asıl gücü Yeniçeri Ocağı karışmıştır. İsyanlar, tehditler alır başını gider. 4. Murat böyle bir ortamda başa gelir. Tüm bunlardan ders çıkaran sultan tek tek sorunları çözmek için kolları sıvamaya başlar. Anadolu'yu on yıllarca uğraştıran Celali isyanlarını başarıyla bastıran 4. Murat'ın en meşhur özelliklerinden birisi entrikalarla, ayaklanmalarla mükemmel bir şekilde başa çıkmasıdır. Nice padişahın tahttan inmesine, hatta bazılarının ölmesine sebep olan ordu ayaklanmalarını o tereyağından kıl çeker gibi halletmiştir.
4. Murat ayaklanan orduyu dizginleştirip muhteşem bir konuşma yapar. Hatta isyan eden askerlere bile kendisi lehine slogan attırır. Akıllıca davranıp daha sonra iyi bir istihbaratla hainleri tek tek tespit edip idam ettirir. Kimileri 4. Murat'ı en çok kan döken İslam padişahı olarak iddia eder. O yasaklarıyla nam salmıştır. Devlet otoritesine karşı çıkanları hiç affetmez. Hepsini kılıçtan geçirir. Fiziksel gücü, zekası ve iradesiyle birleşip onu çok sağlam bir devlet yöneticisi haline getirir. İçki yasaklamasıyla meşhurdur. İsyan eden askerler 4. Murat'ın gözü önünde Vezir-i Azam'ı Müezzinzade Damat Hafız Ahmet Paşa'yı parçalayacaktır. Askerler 4. Murat'ın yanına gelince ve Hafız Ahmet Paşa'nın kellesini isteyince Vezir-i Azam, "Bırakın padişahım, siz beni idam etmeyin, ben onların arasına girip şehit olmak isterim" der. Askerlerin üzerinde tek başına dalan vezir tek yumrukla bir askeri yere serer. Ardından bütün askerler üzerine çullanıp onu hunharca katleder. Bunu gören 4. Murat ağlayıp intikam yemini eder. Daha çocuk yaştayken Bağdat'ı kuşatmıştır. Bağdat'ı kuşatırken kendisinden yardım isteyen sadrazama verdiği şairane cevapta meşhurdur. Hafıza Bağdat'a imdad etmeye er yok mudur? Bizden istimdad edersin, sende asker yok mudur? Birkaç dil bilen, şairliğiyle de tanınan bu lider, ordusunun başında harbe giden son Osmanlı padişahıdır. Kanuni ve 3. Mehmet'ten sonra ilk ve son kez bir Osmanlı padişahı bizzat ordusunun başındadır. Bu haber bile insanları heyecanlandırır. Onun gidişini halk izlemeye gelir. Bağdat'ı almaya çalışmak, Bağdat'ın kendisinden daha mı güzeldi ne sözü de yıllarca dillerde dolaşmıştır. Kendisi Bağdat'ı aldıktan sonra Bağdat Fatihi olarak anılmaya başlar. Avrupa'ya korku veren bu genç Osmanlı padişahı, bazı ülkeleri sefere çıkmakla tehdit ederek bile oraya gitmeden istediğini almasını bilmiştir. O zorun adamıydı. Güç bela onu yıldıramazdı asla. Hatta bu tür şeylerle uğraşmayı severdi. İstanbul'da ne kadar belalı isim varsa müthiş bir istihbarat yöntemiyle önce bilgi topluyor, adlarını öğreniyor, sonra da tek tek astırıyordu. Böylece devlet yönetimi ve genel asayişte sağlam bir temel oluşturmuştu. Osmanlı padişahları halkın şikayetlerini çok ciddiye alırlardı. 4. Murat genelde Osmanlı'da o zamana kadar hiç idam ettirilmeyen İlmiye sınıfından Şeyhülislam'ı da Yeniçerilere karşı sessiz kalma gerekçesiyle idam ettirir.
Birçok konuda üstün meziyetlere sahip olan 4. Murat, başa geçtiğinde bomboş olan hazineyi dopdolu olarak bırakmıştır. Daha önce bir hastalık geçiren 4. Murat, çok genç yaşta henüz 28 yaşında vefat eder. Küçük yaşta devletin başına geçen 4. Murat, yaşı küçük olduğundan kadınlar yönetimde söz sahibi olur. Büyüyünce yaptığı ilk iş, kadınları yönetimden tamamen uzaklaştırmak olur. Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçan Hazerfen Çelebi olayı 4. Murat döneminde yaşanmıştır. 4. Murat'ın yaptığı en önemli icraatlardan biri Koçi Bey Risalesi'dir. Osmanlı dönemi o dönemde duraklama yaşıyordu. 4. Murat ilk kez bir padişah olarak bunlarla ilgili bir araştırma başlattı. Duraklamanın sebeplerini araştırdı. Bununla ilgili raporlar hazırlattı. Belki etkili önlemler alacaktı ama genç yaşta hayata gözlerini yumdu. Devletteki otoriteyi sağlamak ve başkaldırıyı bastırmak için çok çılgın ve alışılmadık derecede dehşetli adımlar attı. Yeniçerilere ve isyanlara destek veren vezir ve sadrazamları bile asmaktan çekinmedi. 4. Murat hakkında anlatılan efsanevi olaylardan birisi de şöyledir. Padişah Yeniçerileri toplayıp onlara hitap eder. O sırada bir Yeniçeri askeri padişahın yanından geçerken yaşlıyla alay edercesine cümleler kullanır. Sultan Murat tek hamlede kılıcıyla hem askeri hem de atını ikiye biçer. Yeniçeriler bunu görünce dehşete kapılır. 4. Murat, Osmanlı padişahları arasında en çok iftiraya uğrayan padişahların başında gelir. 4. Murat'ın sevmeyeni çoktur. O dönemde özellikle baskıcı olmakla eleştirilen Osmanlı padişahı, daha önce Yeniçeriler tarafından hayasızca işkencelerle öldürülen genç Osman'ın akıbeti düşünüldüğünde neden bu kadar sert ve acımasız davrandığı daha iyi anlaşılacaktır. O, vahşice boğdurularak katledilen genç Osman'dan sonra geldi. Devlet yönetiminde merhamete yer olmaz. Hainler affedilmez. Yoksa çok acı bedeller ödenir. Tıpkı genç Osman'da olduğu gibi. 4. Murat, Osmanlı'nın ikinci reformist padişahıdır. Osmanlı Devleti son zamanlarda bir gerileme dönemine girmiştir. Fakat 4. Murat döneminde biraz toparlanmaya başlanmıştır. Belki de 4. Murat erken yaşta vefat etmeseydi, hazırladığı o meşhur gerileme raporları ve analizleriyle Osmanlı Devleti için çok daha kalıcı çözümler bulabilir, hatta çöküşü durdurabilirdi. Kabe-i Muazzam tarih boyunca 11 kez yıkılıp tekrar yapılmıştır. Kabe'nin son inşası 4. Murat tarafındandır ve günümüzde hala o şekilde devam etmektedir.
Türkçe dışında Arapça, Farsça ve Batı dillerini bilen 4. Murat, hat sanatında yetkin, ayrıca iyi bir şairdi. Edebiyata çok meraklı olan padişahın Machiavelli'nin Prens kitabını çevirip okuduğu iddia ediliyor. Bunların dışında bir diğer ilgi alanı da müziktir. Mehter Marşı'nın bestekarlarından olduğu iddia edilir. Diğer Osmanlı padişahlarından farklıydı. Mesela halk içerisinde tebdili kıyafetle dolaşır, asayişi kontrol ederdi. Çok defa bizzat askerleriyle beraber meyhane ve içki baskınları yapmıştır. Gece fenersiz dolaşmayı yasaklamıştır. Halk içinde gizlice dolaşması ve her şeye şahsen katılması onu halkın gözünde bir efsane haline getirmiştir. Onun hakkında birçok hikayeler halk arasında dolaşmaya başlar. Meşhur alim Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin ellerinden kılıç kuşanmıştır. Şu an bile büyük ölçüde Türkiye-İran sınırında hükmü geçen, İran'la yapılan ve yüzyıllardır varlığı devam eden Kasr-ı Şirin Anlaşması 4. Murat zamanında yapılmıştır. Bu anlaşma Bağdat'ın Safevilerden alınmasından sonra imzalanmıştır. 4. Murat'ın Osmanlı'da en iyi fotoğrafik hafızaya sahip padişah olarak bilinir. Bir kere gördüğünü kolay kolay unutmaz, müthiş bir hafızaya sahiptir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Türkiye'nin Kara Kutusu.